Mehmet Akif Ersoy. Bu isim Çanakkale'nin İstiklal Savaşı'nın sesidir. Bu isim hakikatin, sade ama ateş gibi yakıcı, ışık gibi aydınlatıcı hakikatin ve yüksek bir idealizmin dilidir. Bu isim Anadolu'nun makus talihi karşısında atalete düşen memleket evlatlarına bir baksana gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır diye seslenen bir cesur yüreğin ismidir. Bu isim kurtuluşun ilimde ve irfanda olduğuna iman derecesinde inanan bir ufuk adamının ismidir. Bu isim bu dünyadan giderken sadece onurlu bir nam bırakan ve öyle olduğu için bahtiyar olan bir tevazu insanının ismidir. Mehmet Akif Ersoy ismi bir bakıştır. Mehmet Akif Ersoy ismi bir akış, bir koşuştur. Ve Mehmet Akif Ersoy ismi üniversite kumaşında bir nakıştır şimdi. Biz o üniversiteyiz işte. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne ev sahipliği yapan Burdur, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde Göller Yöresi havzasında yer alan güzel bir Anadolu kentidir. Batıdan ve Orta Anadolu'dan Akdeniz'e inen bütün yolların geçiş noktasında olan şehir, çok eski uygarlıklardan bugünlere taşınmış değerli arkeolojik ve etnografik zenginlikler mirasına sahiptir. Ilıman iklimi, dünya güzeli gölleri ve su kaynaklarıyla, yeşil ormanlarla kaplı dağ ve tepeleriyle, tabiat harikası mağaraları ve turizmin birçok türüne elverişli bozulmamış doğasıyla Burdur, hayat dolu bir kenttir. Kültür dünyamızın hayata yansıyan en özgün örneklerinin ve kıvrak teke yöresi folklorunun de harman yeridir. Burdur tam anlamıyla bir eğitim kentidir. Bu çok renkli ve gelişime açık olan kent, iki bin altıdan bu yana büyük bir kurumla, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ile taçlanmıştır. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin akademik yapısı içinde lisans eğitimi veren beş fakülte ve altı yüksekokul, lisansüstü eğitim veren dört enstitü, ön lisans eğitimi veren on meslek yüksekokulu ve farklı bilim disiplinlerinde kurulan birçok uygulama ve araştırma merkezi bulunmaktadır. Üniversitenin ilk yerleşkesi Burdur şehir merkezindedir.
Bu yerleşkede Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu ile Eğitim Fakültesine bağlı Güzel Sanatlar Eğitimi bölümü ile Rektörlük Hizmet Birimleri yer almaktadır. Üniversitenin on beş bin dönüm arazi üzerinde bulunan İstiklal Yerleşkesi ise sosyal tesisler, kütüphane, öğrenci sokağı, spor kompleksi, merkezi araştırma laboratuvarları, Mehmet Akif Ersoy Müzesi ve tarihi Burdur Evi ile her türlü akademik ve sosyal büyümeyi kaldırabilecek şekilde tasarlanmış ve iki bin dönüm üzerinde projelendirilmesi yapılmıştır. Üniversitenin İstiklal Yerleşkesi'nde Eğitim Fakültesi, Veteriner Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Enstitüler, Sağlık Yüksekokulu, Yabancı Diller Yüksekokulu, Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu ile Burdur Meslek Yüksekokulu bulunmaktadır. bin dokuz yüz altmış beş altmış altı eğitim öğretim yılında Kız Öğretmen Okulu olarak açılan, zaman içerisinde Eğitim Enstitüsü ve Yüksekokul adlarıyla hizmet verdikten sonra bugünkü konumuna erişen Eğitim Fakültesi, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin en köklü ve en büyük akademik birimidir. Üniversitenin kuruluşunda çekirdek misyonunu üstlenen bu fakülte, Türk milli eğitiminin öğretmen kadrosuna kazandırdığı çok çeşitli branşlarda eğitim formasyonlarına sahip nitelikli öğretmenleriyle haklı bir ünün ve gururun sahibidir. Tarım ve hayvancılıkta önemli bir potansiyele sahip olan Burdur için özel bir önem taşıyan Veteriner Fakültesi, eğitim ve öğretimin yanı sıra sektörel bazda verdiği danışmanlık ve klinik hizmetleriyle yöre hayvancılığının kalkınmasına önemli katkılarda bulunmaktadır. Fakültenin bölgeye olan bu katkısı önümüzdeki yıl tamamlanacak olan hayvan hastanesi ve fakülte çiftliği ile bir kat daha artacaktır. Fen ve sosyal bilimlerin çeşitli alanlarında lisans eğitimi veren Fen Edebiyat Fakültesi, Burdur ilinin tarihi, arkeolojik, biyolojik ve sosyal değerlerini araştırmayı, korumayı ve tanıtmayı da hedeflemektedir. Sağlık Yüksekokulu, toplumun sağlık gereksinimleri doğrultusunda kapsamlı hemşirelik hizmetleri verebilecek bilgi ve beceriye sahip hemşire ve sağlık görevlileri yetiştirmektedir. iki bin on bir yılında kurulan İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Eğitim Bilimleri Enstitüsü, Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu ile iki bin on iki yılında kurulan Yabancı Diller Yüksekokulu bu yıl ilk öğrencilerini almıştır. iki bin on iki yılında kurulan Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu, Bucak Sağlık Yüksekokulu ile Çavdır Meslek Yüksekokulu da üniversitenin seçkin birimleri arasında yerlerini almıştır. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi il merkezinde ve ilçelerinde belli standartlarda açılan okullar aracılığıyla akademik dünyasını daha geniş alanlara taşımaktadır.
Üniversitenin ilçelere yayılmış akademik birimlerinin önemli bir kısmı büyük ölçekli ilçeler arasında yer alan Bucak'tadır. Burada lisans seviyesinde eğitim veren Bucak Zeliha Tolunay Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu ve lisans seviyesinde eğitim verecek olan Bucak Sağlık Yüksekokulu'yla ön lisans seviyesinde eğitim veren Hikmet Tolunay Meslek Yüksekokulu ve Emin Gülmez Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bulunmaktadır. Eğitime gönül vermiş yardımsever insanların şehirle ve kurumlarla barışık olduğu zaman neler yapabileceklerinin anlamlı örneklerini oluşturan Bucak'taki bu okulların yanı sıra Gölhisar'da ön lisans düzeyinde eğitim veren Gölhisar Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Gölhisar Meslek Yüksekokulu'yla Ağlasun, Tefenni ve Çavdır ilçelerinde de yerel kaynak ve desteklerle kurulmuş birer meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Merkezde bulunan Burdur Meslek Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu ve ilçelerdeki meslek yüksekokulları inşaattan bilgisayar programcılığına, işletmecilikten pazarlamaya, süt ürünlerinden el sanatlarına kadar uzanan geniş bir yelpazede Türkiye'nin insan kaynaklarına binlerce meslek elemanı ve tekniker kazandırmış olmanın deneyimiyle kendilerini sürekli geliştirmektedirler. Eğitimden sağlığa, mühendislikten tarıma, tarihten sosyolojiye, güzel sanatlardan spora ve idari bilimlerden hayvancılığa kadar birçok farklı bilim alanında kurulmuş uygulama ve araştırma merkezleri, kaynakları giderek zenginleşen bilimsel araştırma proje birimleri, üniversitenin tüm birimlerini kapsayan ve yüksek kapasitelerle hizmet veren internet ağları ve üniversiteyi toplumla buluşturan söyleşiler, konferanslar, sempozyumlar, kurslar, paneller. Bunlar Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin halkla ilişkilere büyük önem veren modern yüzünü oluşturmaktadır. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, fakülteleri, enstitüleri, yüksekokulları, meslek yüksekokulları, araştırma ve uygulama merkezleri, bilgi işlem birimleri, kültür ve sanat merkezleri, konferans ve gösteri salonları, kütüphanesi, üretim atölyeleri ve çok birimli spor tesisleriyle öğrencisine nitelikli bir yükseköğrenim ortamı sunabilen ve her geçen gün hızla büyüyen bir üniversitedir. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, öğrencileri bilgi ve beceri düzeyleri yüksek bireyler olarak yetiştirmeyi amaçlayan ders programlarıyla, eğitimde modern ölçme ve değerlendirme ölçütleriyle, öğrenciye yönelik kısmi zamanlı çalışma imkanlarıyla, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif amaçlarla kurulmuş öğrenci topluluklarıyla öğrenci merkezli bir üniversitedir. Bu yapısal zenginlik çok sayıda etkinlikle birleşince burada sadece akademik atmosferiyle değil, sosyal ve kültürel zenginlikleriyle de dikkat çeken bir yerleşke hayatı yaşanmaktadır.
Evet, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Büyük Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda kararlılıkla yürüyen ve yürürken adını gururla taşıdığı İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un "Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım" dizelerinde ifade ettiği gibi milletine, bayrağına, milli değerlerine ve bağımsızlığına sahip çıkan bir devlet üniversitesi ve bir cumhuriyet kazanımıdır. Yapılanlar, oluşturulan çekim alanı, çalışanların heyecanı ve gençlerimizin gözündeki parıltı bunun en önemli kanıtlarıdır.